Babam oyunlara katılmama izin vermiyor Halas. Daha küçükmüşüm. Oysa ben büyüdüm. Ah ah. Katılsam gerçekten çok mutlu olurdum.
Aşağı dikkat edin.
Dikkat edin.
Durun, durun.
Yavaş, yavaş.
Dikkatli olun.
Hı? Sen de duydun mu Halas? Orada birileri var. Yol bozulmuş. Onları kurtarmalıyız. Ama nasıl?
Bu kadar uzaklaşmış olamaz.
Alpman mı? Alpman şelaleye kadar olan her yeri bilir.
Ama nasıl bilebilir?
Oyunlara girebilmek için çok çalışıyor Mehmet amca. Onun sayesinde bir sürü böğürtlen bahçesi keşfettik.
Hı? Gerçekten mi?
Gerçekten. At biniyor, cirit atıyor. Cirit de o kadar iyi değil ama idare eder.
Şimdiye kadar bana niye hiçbir şey söylemedi?
E, güneş, güneş bu taraftan batıyor. Alpman meşelerin oradadır. Beni takip edin.
Baybars. Efendim? Al sana böğürtlen. Yanlış bir şey mi söyledim? Oh, bunlar da çok güzelmiş.
Ah, buradan nasıl çıkacağız?
Toprak çok yumuşak. Yanlış yoldan geldik. Tırmanalım.
İyi misiniz? Aşağıdakiler.
Orada biri var. İyiyiz ama yardım edin bize.
Onlara yardım etmeliyiz Halas. Gidip obaya haber verelim. Size yardım getireceğim.
Alpman, Halas.
Ee, baba, şey, sana söyleyeceklerim var.
Hayır, önce sen beni dinle.
A- ama baba.
Yardım edin, kurtarın bizi.
İmdat!
İmdat!
Yardım edin!
İmdat!
İmdat!
Bu ses de ne?
Aşağıda birileri var. Yardım etmemiz lazım.
Komşu obadan gelen Tuğrul Beyler. Tuğrul Bey!
Mehmet Bey, burada kaldık. Yardım edin.
Size yardım edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Çocuklar bir an önce...
Biz hazırız baba.
Alpman, görüyorum oğlum. Görüyorum. Size halat gönderiyoruz. Hadi çocuklar. Halatı iyi bağlamadın mı oğlum?
Bağlamıştım. Bu nasıl oldu anlamadım baba.
Tahminlerime göre yeni bir ip bulsak iyi olur. Alpman'ın oyunlara hazırlanırken kullandığı halatları alabiliriz. Buraya çok yakın. Ha? Galiba yine söylememem gereken bir şey söyledim. Ben gidip halatları getirsem iyi olacak.
Az kaldı Emir. Hadi.
Hadi Halas, az kaldı oğlum.
Aferin halas, çok iyiydin. Aferin.
Mehmet Bey, size ne kadar teşekkür etsek azdır. Hayatımızı kurtardınız.
Evet, size borçlandık.
O nasıl söz? Biz komşu obayız. Tabii ki size yardım edecektik. Neyse ki oğlum sizi görmüş.
Yiğit oğlun varmış. Bu cesaret ve akılla oyunlarda iyi rakip olacak.
Aslında ben...
Olacak Tuğrul Bey. Hatta olacaklar.
Baba?
Olacaklar mı dedi? Ben mi öyle duydum?
O zaman tanışın bakalım. Kaplan Obası'ndan oğlum Oğuzhan ve arkadaşları Gülşah'la Emir.
Kartal Obası'ndan Melike, Kaçkar, Baybars ve oğlum Alpman.
Her şey için tekrar teşekkür ederiz. Oyunlarda görüşene dek sağlıcakla kalın.
Sizler de nehri takip edin. En güvenli yol orasıdır. Arada bir halazın neden ortadan kaybolduğunu şimdi anlıyorum. Beni çok korkuttu.
Öyle gitmemeliydim. Bu yanlıştı. Özür dilerim babacığım.
Sorunlarımızı ancak konuşarak çözebiliriz.
Haklısın babacığım. Tekrar özür dilerim. Bir de oyunlar konusunda emin misin? Çünkü bizim daha çok çalışmamız gerek.
Onları nasıl kurtardığınızı gördüm oğlum. Ben size güveniyorum. Eminim başaracaksınız.
Peki obadaki diğer oyuncular?
Eminim herkes sizi destekleyecektir. Ama çok çalışmanız lazım, çok.